Gözlerim yanıyor. Şimdi bacılarım açılır. <laughs> Annemin en sevdiği açılış. Gönül YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Efendim anne. Efendim baby'si. Şu an size vlogumu arabadan açılış yaptım. Çünkü çok sevdiğim kanki toşkolarımın yanına gidiyorum. Kevserlerle ve Kübralarla buluşacağız beraber. Şimdi harika bir haberim var. Ee, bugün Tamer'e Kevser'e davetliydi. Ee, ne zamandır onlara gidemiyoruz, bir türlü nasip olmuyor. Hep Kübralarla buluştuğumuz için. Annemler de geldiği için biz onlara akşam çaya gidelim diye konuştuk. Malum biliyorsunuz artık e, Haziran ayında ekibi istesek de istemesek de dağıtıyoruz. E, tayinler sebebiyle. Neyse ki bugün harika bir haber aldım ve çok çok yakın, çok yakın bir kız arkadaşım, sevgili dostum Sayın Asya Yılmaz Trabzon'daymış. Dedim ki baby'si, sen dedim nasıl Trabzon'dasın? Ee, bugün Asya gelecek bana. Ee, sanıyorum birkaç gün e, bende kalacak. Biz de çok uzun zaman oldu konuşamadık, görüşemedik. E, çünkü o Samsun'da, ben Trabzon'dayım. Bu pandemi süreci işte gitgeller yapamıyoruz. E, onun da memleketi burası olduğu için arkadaşımın ailesiyle beraber geldi. Birkaç gün burada kaldı. Ondan sonra da beraber telefonlaştık. Hani işte ben geldim birkaç gün oldu, iyiyim, hani görüşelim diye. O yüzden e, biz gidip onu al- alıyoruz şu an. E, herhangi bir araçta değiştirmiş olmuyor. Onu gideceğiz, alacağız. Ondan sonra oradan Kevser'lere beraber geçeceğiz. Ben burada sizle konuştuktan sonra hemen şimdi bitişini benim evde nasıl koşturduğumu izleyeceksiniz. Bir koşturmuşum, bir koşturmuşum dışarı çıkmadan önce ailecek eve giriştik. Biri bulaşık yıkar, biri ev süpürür, biri yatak düzenler derken şimdi sizi o karışıklığın içine götürüyorum. Daha sonra hemen bitişinde de harika bir çay, iç, çay içmesi sefasına götürüyorum efendim. Buyurun, size iyi seyirler diliyorum.
Ah, geldik. Evet, şu an biraz karanlık ama Asya'yı da aldık. Şu an hep beraber gidiyoruz şöyle. Şuralarda bir yerde oturuyor ki boş. Ki bu.
Şifre neydi?
Asya. <laughs> Kendini artık vloglarda gör. <laughs> Berna abla.
Tamam. İkinci kat. Tamam. Tamam. Geliyoruz aç asansördeyim.
Gidiyoruz. Bunun neden altını unuttum ya? Ayağını. Nasıl unuttum? Hiç yapacağım bir iş değil mi?
Burası sıfır değil mi zaten? Eksi bir burası.
Hadi abi gidelim. Hadi gelin. Bakalım güzel miyik? Güzellik.
Ana. Neyse ellerini sürmeyelim. Ellerini sürmeyelim.
Dezenfektan her yerde anne.
Gireriz.
Aa, benim çant çantamda da.
Girelim de öyle gidelim.
Aynen.
Şey dur. Nasıl, niye çekemiyorum sizi ben? Diğer elin nerede?
Aşkım ben alacağım ya.
<laughs>
Tekrar şeyli kullanıyorum. Merhaba.
Buyurun. Sol tarafa.
Asya. <laughs> Sen niye bizi
Ben
Asansör kilitleniyor.
kapıda bekliyorsun?
Ben o yüzden dedim.
Enişteyi sağlar mısın lütfen kamerama? Teşekkürler.
Bazen açılmıyor asansör, o yüzden. Dedim kalmasın.
Hadi geçin.
Kral görüyorsun.
Hani neredesiniz?
Ben en son gireyim mi?
Aha Keo. Tamam hadi geçin, benim işime el sal.
Ben bir bot çözeceğim Hacı abi. Benim işim değil.
<laughs> Evet evet ev
Timur'un ev ayakkabıları değil mi?
Evet.
ayakkabıları.
Hadi uç bakayım. Koş.
Ne örüyorsun Hacı abi? Kaçışa bakacağım. İyi canım. Asansör kapat.
Bir sürü video çekmem lazım Tamer. Keo. <laughs> Balım ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Seni özledik. Seni özledik. Ee, eh, nasıl geçti günün?
Hani? Sezer Bey nerede?
Keyifli miydi?
Evet ya.
Ha, Kübra nerede?
Ben Kübra.
Kübra, Asya.
Asya. Evet. Asya'yı tanıyoruz.
Ben Rıfat. Ben Rıfat.
Evet, hoş geldin kardeşim.
He, tarifi ben, ben verdiydim o tarifi mi?
Yürü. Bekle bırak bitir onu.
Siz ev karısı olamamışsınız. Bu ne böyle döktünüz her yere?
Sanki çaydanlığını da anlatıyor.
Ha, çekiyor.
Yemeklerin hepsine küstü herhalde. Diyet ne yapıyordu?
Bunları elinle mi açtın?
Ben dedim, Yeme, yemediğim dedim bütün.
Kemal.
Dört buçuk kilo.
Kız hiç sorma. Ben de beş günde bir kilo vermişim ha. Beş günde tam bir kilo vermişim.
Beş günde.
Aa şimdi geldi artık gelmeden önce.
Tabağını verdim.
Ne ben mi?
Ya isteyene tekrar koyarım.
Ben- ben sonra ya.
Otur bakayım sen. Sen de otur hadi. Artık otur. Kekleri de
Sezer nasıl diyet
Bunları da ne güzel yapmışsın ya.
Normalde
Ellerin dert görmesin. Şu poğaçalara bak bak. Hiç pastane demesin yani.
İkiye düşününce diye baktım zayıflamaya başladı.
Neyse ben gideyim de süt ısıtayım. Şimdi Kevser'in mutfağına el koydum. Ve şurada bir süt ısıtıyorum hemen Timur'a. Ki akşam uyumak isteyecek çünkü birazdan. Sütü hazır olsun. Herkes kahve sefasında. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Timur'u uyuttuk.
Aynalı hepsimiz Maraş'tan geldi.
Aynalı tepsileri Maraş'tan gelmiş, gösteriyorum. Gördünüz mü? Tamam, yeterli.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'tan.
Şu an dizimiz çekiliyor yeni Maraş olarak da.
Nerede?
Girmedi daha, haftaya ilk
Memleketini bu kadar öğrendim.
Daha görmedim ben. Piyasada görmedim. Kevoş'umun yapmış olduğu kahveleri doya doya bakınız please. Bak ne kadar köpük var.
Karadeniz'de bir tek Samsunlu çıkıyor.
Bak gösteriyorum.
Askeriye giden. Başka yok.
Görüyor
Ha, Giresun, Giresun onlar onda bir.
Çünkü ben.
Çok az.
Çünkü Kevoş'um yaptı. Peki Leyloş'um?
Gerçekten hani Samsunlu çok oldu artık hani askeriye giden. Karadeniz'de
Tam ne güzel ağacı yolarken çekecektim onu.
Maraş'ta çok gördük yoğunluklarını.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bol bol çekeyim de bari.
Bizim bölükte-
Gidince bol bol izlerim.
yirmi altı tane Maraşlı vardı, yirmi dört tane Osmaniyeli vardı, yirmi bir tane Adanalı vardı.
Çirkin. Şimdi biraz kahve içelim, sohbet edelim. Annem gayet mutlu, fıstıklarını yiyordu.
Biz bir toplanıyorduk şeye, kantine, tamam mı?
Bir.
Tarhana marhana söylüyorduk. Bir. Paramız, kendi aramızda ellişer lira topluyorduk.
Kız maşallah dediğimiz üç saat yaşam yürüyor.
Sana söyleyeyim sekiz yüz dokuz yüz liralık malzeme gönderiyordum.
Uykum var, uykum var.
Ben böyle kargoyla şey geliyordu.
Uykum var, uykum var.
Üçgen olandan falan.
Asya'ya da karşı tarafa attım.
Tarhana marhana kutularla geliyor. Sabah He.
Gibi o tarhanayı çok seviyorum ben.
Neresi isterse oraya
Sabahları getiriyorlar bizim do- ben dolaplara.
Yani anlayacağız. Herkes sohbet muhabbet ediyor. Şimdi ben biraz kahve içmek istiyorum. İzninizle.
Beşte çarşıdan dönüyor. Bir tane uzman yanına var. Orhan, Orhan
Şöyle.
Şu an adam Rize'de.
Az önce içeriği topladık.
Mustafa
Kavada şeyleri, Kevser'de kahveleri yaptı. Şimdi biraz kahvelerimizi içelim.
Şu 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 bölgenin şu şu dolap numaranın sahibi çıksın gelsin.
Ondan sonra kalkalım. Saat çok geç oldu. Yolumuz da uzun.
Çıktı. Hastayım.
Eve gideceğiz falan filan.
Viski şişesi gibi bir şey var.
Şimdi Asya'yla kavuştuk, dertleşeceğiz.
Pekmez.
Kahvede Asya'yla içeriz.
Ondan aldım. Tamam mı? Adam diyor ki üzüm yazıyor.
Ondan sonra
Üzüm resim var.
bakalım neler yapacağız daha.
Pekmez hani belki yazıyordur bilmiyorum.
Değil mi anacığım? Hadi kahve içiyoruz biz.
Arkadaşlar da dolaptan filan filan bu şu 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 dolaptaki çocuk dedi.
Kayfe. Eve geldim. Şöyle mutfağımdayım. E, makine bitmişti. Çıkmadan annem onu halletmişti. Biz diğer şeylerle koştururken. Şimdi makineyi boşaltacağım. O da çıksın aradan. Herkes böyle bir yerleşti. Rıfat yarın işe gideceği için uyku moduna geçti. Asya ile annem çam ağacının <laughs> yanında sohbet ediyorlar. Ahmet'in işi var içeride. Ben de dedim ki en azından herkes böyle sakinleşmişken hemen şu makineyi şöyle bir boşaltayım ki bitsin dedim. Biraz kalbim ağrıyor. Sanıyorum yağmurlu havadan. Çünkü bende kalp romatizması var. O yüzden böyle havalarda sancılı vuruyor aşırı. Neyse, nerede kalmıştım? Şimdi gelin beraber şu makineyi boşaltalım. Şöyle hızlı hızlı çabuk çabuk. O da çıksın aradan ki e, sürekli buraya bakıyorum. Sonra makineyle konuşuyorum çünkü ben sizle değil. Kusura bakmayın. Evet makineciğim, seni boşaltayım ki. <laughs> Yediğimizi içtiğimizi hani kahve falan içeceğiz ya, hemen içine yerleştiririm. Sabah gene temiz mutfağa uyanmak biliyorsunuz ki her zaman hayat kurtarıcı. En azından benim için. Şu an bir de kalabalık olduğumuzdan ötürü ister istemez e, iki kişilik hane bir anda sayı artınca tabii ki de işte bardak, çanak daha fazla tüketim <laughs> olduğu için e, bulaşıkların yani mutfak tezgahının temiz olması işimi daha da kolaylaştırıyor. Çünkü gördüğünüz gibi benim te- kullanabilir tezgah alanım küçük maalesef. E burada zaten makineler var. Orayı zaten kullanmıyorum. Yani şu alanın üstüne iki tabak koyduğumu sanki böyle mutfak aldı başını gidiyor gibi oluyor. Hiç gerek yok. Hemen ben şimdi şu bulaşık makinesini boşaltmaya geçiyorum.
Bulaşıkları hallettikten sonra Ahmet bir anda abla acıktım bir şeyler atıştırayım dedi. Onu da kaldırdım. O zaman dedim ki şu görmüş olduğunuz gibi ocağı da sileyim. Şunu kenara alayım. Neyse ocağı falan sildikten sonra baktım ki Asya annemle bayağı böyle bir sohbet muhabbet ediyor. Sohbetleri bitti. Artık bizim sohbet vaktimiz geldi. Ve size şu an kurmuş olduğum sofrayı göstereceğim efendim. Ne yapacağım? Nasıl olmuş?
Eve niye iş getiriyorsun?
<laughs> Eve niye iş getiriyorsun? Şöyle çok güzel bir kahve yaptım. Hazırladım. Kankimle sütlü americano içeceğiz. Öyle el cihazlarımla hazırlıyorum.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Hazır da değil. Şu fincanlarımı bitiriyorum yalnız. Bunu Kübralar da çok seviyor. Neyse en tatlı soframı kurduğuma göre. Bak mumları falan da yaktım. Değerini bil kankim. Hemen storylik. Görmüş olduğunuz gibi harika bir sofra kurdum. Tabii size video çekmek için ışığı açıyorum. Artık veda ediyorum. Bugünlük bu kadardı. Oturup uzun uzun lak lak yapacağımız bir akşam olacak. Zaten saat bayağı bir geç oldu. Ben izninize, müsaadenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilir. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.